Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. dört Nisan'da iki bin on beş yılının ilk ay tutulmasını yaşayacağız. Bu ay tutulması Terazi burcunun on dört derecesinde meydana gelecek bir tam ay tutulması. Aslında bu tetrat dediğimiz grubun üçüncü ay tutulması olacak. iki bin on dört yılının on beş Nisan'ında başlamıştı bu tutulma serisi. on beş Nisan'ın ardından geçtiğimiz ikinci tutulmayı iki bin on dördün sekiz Ekim'inde yaşadık. Şimdi dört Nisan'da yaşayacağımız bu tam ay tutulması bu dörtlünün üçüncü tutulması olacak ve yıl sonuna doğru yirmi yedi Eylül'de de dördüncü tam ay tutulmasını yaşayacağız. Öncü tutulmalar oldukları için etkileri aslında çok güçlü. Öncü olduğu için girişimler, değişimler, yenilikler konusunda da bizi destekliyor aslında. Etkileri hızlı, hatta tutulma öncesinde, tutulmadan bir ay öncesinde de biz bu tutulmanın etkilerini hissetmeye başlamış olabiliriz. Tabii ne derecede etkileneceğimiz haritalarımızdaki, doğum haritalarımızdaki temaslarıyla e, bağlantılı olacak. Herkes aynı oranda etkilenmeyecek. Özellikle öncü grupları çok fazla etkileyen bir tutulma bu. dört dokuz Nisan arası doğan Koç burçları, dört dokuz Temmuz arası doğan Yengeç burçları, altı on iki Ekim arası doğan Terazi burçları ve beş on bir Ocak arası doğan Oğlak burçları birinci derecede etki alacaklar. Bunun yanı sıra haritalarında on dört derece ve yakınlarında öncü burçlarda yerleşmiş gezegenleri olanlar, yükselen burcu olanlar veya önemli bir noktası olanlar da bu tutulmadan etki alabilirler. Tutulma etkilerini çok güçlü bir dolunay olduğu için e, tabii ki özellikle dolunay haftasında çok yoğun bir şekilde, hızlı bir şekilde hissedebiliriz. Her şeyden önce hem duygusal olarak, ruhsal olarak hem de bedensel olarak daha hassas olacağımız bir dönemde olacağız. Ee, çevremizde ve kendi e, yakınlarımızda, kendi hayatımızda önemli e, ani olaylar meydana gelebilir ve bu da bizim günlük rutinlerimizi etkileyebilir. Bu nedenle tutulma haftalarında çok fazla plan yapmamak doğru olabilir. Çünkü aniden karşılaşacağımız kavramlar planlarımızı uygulamamızı zorlaştırabilir. Ay tutulması olduğu için, ay duygularımızı etkilediği için, ay tutulmalarında genel olarak duygularımızı etkileyecek olaylarla daha fazla karşılaşabiliriz. Yakınlarımız, ailemiz, annemiz veya işte e, sağlığımızla ilgili veya kişisel özel hayatımızla ilgili kavramlar ay tutulmalarında biraz daha fazla gündemimizde olabilir.
Bu tutulma yüz otuz iki nolu Saros döngüsüne ait bir tutulma. Bir önceki e, bu döngüye ait tutulmayı yirmi dört Mart bin dokuz yüz doksan yedi yılında yaşamıştık. O dönemleri de biraz gözden geçirmek belki doğru olabilir. Evet, e, terazi burcunda olduğu için öncelikle terazi burcu temaları tabii ki yoğunlaşacak bu dönemde. Terazi burcu her türlü ilişkiyle ilgilidir. İşbirlikleri, ilişkiler, evlilik, e, arkadaşlıklar, e, yakın ortaklıklar, e, diplomasi, e, hukuksal kavramlar, hak, hukuk, adalet, güzellik, estetik, sanat, e, bunların hepsi terazi burcu ile alakalıdır. E, bu alanlarda özellikle toplumsal konularda, ilişkilerde, ülkeler arası ilişkilerde, diplomasi konularında da önemli gelişmeler meydana gelebilir. Uranüs'ün ve Plüton'un açı yapması ve çok güçlü olması e, bu e, tutulma sırasında e, bazı şeylerin tamamen bitebileceğini, bazı döngülerin tamamen sona erebileceğini ve yeni olana hayatımıza yer açabileceğimizi işaret ediyor. Ani ve sürpriz durumlar karşımıza çıkabilir ve bunları yaşarken duygusal olarak da zorlanabiliriz, sarsılabiliriz ama değişim içinde bu kaçınılmaz olacaktır. Jüpiter'in pozisyonu oldukça olumlu görünüyor. Aslan burcundaki Jüpiter'in Güneş'le yaptığı olumlu açılar önemli şansları da karşımıza çıkaracak gibi görünüyor. Özellikle ateş elementindeki kişiler, e, hava burcundaki kişiler bu Jüpiter'den daha fazla etki alabilirler sevgili izleyiciler. Evet, tutulmaların size olan etkilerini lütfen hazırladığımız haftalık ve aylık videoları burcunuza ve yükselen burcunuza göre izleyerek de takip edin. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz